3, 2, 1. Kayıt. Merhaba, merhaba, merhaba herkese. Bir anda böyle video çekme perilerim <laughs> geldi. Aslında hava da kararıyor. Akşam oluyor. Çok ışık da iyi değil ama ben bir video çekmeye karar verdim. Biraz saçlarıma neler yaptım. Yıllardan beri boyalı saçlarım. Sarı saçı biraz açık renkleri tercih ediyorum. Bu konuda neler yaptığımla alakalı biraz konuşmak istedim. Ay yine konuşamıyorum. En önemli kısmı arkadaşlar, benim saçım normalde kıvırcık. Kendim bildim bile doğuştan gelen bir kıvırcığım var. Bugün böyle fön çektim falan. Dedim bir video çekeyim. Işığım kötüyse kusura bakmayın. Uzaklara dalıyorum, onun için de kusura bakmayın. Biraz neler kullanıyorum, saçlarıma nasıl bakımlar yapıyorum, bunlardan bahsetmek istedim. Hepsi minimal, çok ultra bence fiyatı olmayan, yani bazıları pahalı ama çoğu, yani enflasyondan dolayı her şey pahalandı ama çoğu normal standart fiyatlara sahip bakımlar, bakım kremleri veya şampuanları. Birkaç şey daha unuttuğumu fark ettim. Bu kadar çok şeyim var mıydı onu da bilmiyorum. Çok şaşırdım şu an. Hemen onları da alıp geleyim bir saniye. Şampuanlardan başlayalım. Şampuan. Bu Zaja diye okunuyor galiba. %95 doğal içeriklerden oluşan, çok fazla Watsons <laughs> pazarında bulunan, Watsons ya da Rossmann'da bulunan bir ürün. Yani şöyle göstermek de istemiyorum. Biliyorsunuzdur zaten. Odaklıyor mu onu da bilmiyorum. Farkında değilim. Diyor ki kuru ve cansız saçlar için keçi sütü katkılı güçlendirici şampuan. Keratin ve keçi sütü proteinleri içerir, saçları ve saç derisini hassas bir şekilde temizler diyor. Dolgunluk ve parlaklık ve yumuşaklık ve pürüzsüzlük verilmiş. Şampuanların yumuşatmaktan başka bir işe yaradığını düşünen biri değilim. Ki bir şampuan yumuşatmıyorsa kesinlikle arındırıyordur. Yumuşatan şampuanlar da arındırmıyordur. <laughs> Ben böyle bir kanıya sahibim. Bu da güzel bir şampuan. Ben bunu neredeyse 2 senedir kullanıyorum. Gerçekten düzenli kullanıyorum ve benim saçıma çok iyi geldiğini düşünüyorum. En azından bende hiç kepeklenme olmadı ama kepeklenme, saç dökülmesini arttırma özelliğine sahip bir ürün değil benim için. Hiç öyle şeylerle karşılaşmadım. O yüzden çok memnunum. Saçı da ağırlaştırdığını düşünmüyorum. Onun haricinde bir şey daha göstereceğim size. Bu saç proteini. Bioplex'in profesyonel diye geçen. Yani bunu ne yapıyoruz? Bu o kadar değişik bir şey ki. Belki de görmüşsünüzdür. Bir yerlerde denk gelmiştir. Böyle gözüküyor mu ya? İçerisinde ufak ufak böyle protein dedikleri ufak partiküllerden oluşan bir turuncu bir protein bu. Protein açma ve boyama işlemleri saçların yıpranmasını önlermiş.
Saç derisine bakım yapar. Düzenli kullanımda saç tellerinin kökten ucu onarır, kalınlaştırır, saçlara sağlıklı ve canlı ve pürüzsüz görünüm kazandırır diyor.
Bu şampuan içerisine döküyorum. Ne kadar döküyorum? 400 ml'e ben 4 çay kaşığı kadar ekleme yapıyorum. Ve şampuanı hem biraz sulandırıyor hem de biraz rengini turunculaştıran bir ürün bu. Zaten renginden de kaynaklandığı üzere. Nasıl bir özelliğini gördüm? Belki de psikolojiktir bilmiyorum ama saçlarıma iyi geldiğini düşünüyorum. Parlattığını düşünüyorum. Dediğim gibi şampuanı zaten yıllardır kullanıyorum. İlla ki hayatımızda bir şeyler deniyoruz. Şampuan değiştiriyoruz. Saç kremi değiştiriyoruz. Saçlarımıza daha verimli, daha iyi yapabilecek ne varsa onu elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz sonuçta. Yani kötü etkileyeceğini sanmıyorum en azından. Kimyager değilsek bence hepsini bilmemiz mümkün değil veya birbirleriyle kombinasyon halinde olduklarında nasıl bir tepkimeye girdikleri veya nasıl bir tepki vereceklerini bilemiyoruz. O yüzden deneme yanılma yoluyla aslında bunları keşfediyoruz. Bunu da söylemek istedim. Urban'ın şampuanı. Klasik biliyorsunuz.
Turunculaşma karşıtı, sarı gri rengi açılan kumral saç. İstenmeyen turuncu, sarı yansıma karşıtı UV filtresi içerilmiş.
Harika şeyler <laughs> söylüyor fakat gel gelelim bende hiç işe yaramadı. Zaten sürdüğünüz an direkt rengi açılıyor. Mordan direkt böyle beyazımtırak bir renk geçiyor. Bunu da nereden anladım? <laughs> Bu ürünü alana kadar. Bio Botanica diye bir markanın 500 ml. Bu ise kaç ml? 250 ml. Trendyol'dan aldığımı hatırlıyorum ve yorumlara göre almıştım. Şimdi kullandıktan sonra fark ettiğim şey şu ki bu ürün sürdüğünüz an rengini kaybederken bu ürün tam bir mor, hatta maviye yakın bir ton bu yani. Sürdüğünüzde saçınızda köpürüyor, köpürüyor. Bu arada zor köpüren bir ürün. Hani şampuandan <laughs> çok herhalde renklendirici olduğu için falan olabilir, bilmiyorum sebebini. Köpürtüyorsunuz, köpürtüyorsunuz. Hala da o morluk devam ediyor. Hatta o koyu mavilik, mavilikten böyle morluğa açık mor diye devam ediyor saçta. Ama bunun dediğim gibi hiçbir etkisini görmedim ya. Bunu bir kere gerçekten 2 dakikadan fazla tutmamanız lazım. Yoksa saçta gerçekten dengesizlikler oluşturuyor. Nasıl bir dengesizlik? O saçlarda bir taraf daha böyle platine kayabilir. Eşitlemek yani o turuncuyu kıracağız diye aslında turuncu olmayan açık sarı yerleri daha da açabilirsiniz. Öyle yaptığınızda tamam, turuncular belki biraz daha sararmış olur. Daha da turuncu renginden arınmış olur. Ama bu sefer açık olan renkleri daha fazla açmamaya özen göstermemiz lazım. O yüzden 2 dakikadan fazla bu ürün tutmuyoruz. Bence deneyebilirsiniz. Panda Kozmetik gıda yağı etmiş.
Sertepe Mahallesi'nde üretiliyormuş Ankara'da. Bunlar önemli ya. Ben çok merak ediyorum mesela nereden çıktığında falan. BioBotanic Cosmetics diye www.biobotanicosmetics.com'da da bulabilirsiniz bu ürünü. Instagram hesapları da varmış. Son kez bir daha göstereyim, sonra bunu geçeyim. Üstüne çok durduk.
Ondan sonra dümdüz Urban'ın şu kıvırcık serisini kullanıyorum. Dalgalı ve kıvırcık saçlar için bukle belirginleştirici. Zaten bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Bunu arada sıkıyorum ama ben fazla spreyleri tercih etmiyorum. Çünkü bunlar da çok fazla havalandırıyor saçımı.
Kıvırcık olduğum için kabarma etkisi yarattığını yine düşünüyorum. Saç açma sorunum yok. İnce telliyim. Kocaman bir tarakla saçımı zaten 3 kere taradığımda saçlarım açılıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şampuan da tabii buna hazırlık yapıyor öncesinde. Siz atıyorum çok kremsiz bir şampuan kullanırsanız sonrasında kesinlikle bir saç açıcıya ihtiyacınız olur. Ama seçtiğiniz şampuan duştan sonra saçınızın rahat açılıp açılmamasına çok fazla katkı sağlıyor. Kıvırcık saçta bunlar pek işe yaramıyor. Ama bunu sıktıktan sonra saçımı düzleştirme veya saçıma bir işlem yaptığımda kesinlikle etkisini görüyorum. L'Oreal Paris'in Studio Pro'su.
72 saat düzleştirici etkili saç spreyi gerçekten çok güzel bir ürün.
Bunu kullandığımda, ısıyla temas ettirdiğimde şu ürünü o kadar güzel oluyor ki saçlarınız. Saç ile ısı arasına bu ürün girdiğinde inanılmaz bir sonuç elde ediyorsunuz ve saçları istediğiniz şekle sokuyor. Isıtıcıyla ne yapıyorsanız gerçekten saçları yola getiren bir ürün. Nemli saça uygulayın. Evet, bu arada bunlar hep nemli saç kürleri, ürünleri.
Eşit bir şekilde dağıtın, başınız öne eğik bir şekilde saçınızı saç kurutma makinesiyle kurutun diyor.
Diyor. Saç diplerinizi iyice uygulayın. Bak saç diplerine de uygulanıyor ve istediğin şekle giriyor. Gerçekten de güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Zaten kuaförlerinde vazgeçilmezi pahalanmış ama ben öyle hatırlıyorum. Bu arada birincisi bitti, ikinciyi aldım. Bunda da bu arada laf ediyorum ama ikinciyi aldım. Ne yapayım, el mecbur yani. O kadar çok artık piyasada ürün çıkıyor ki ne alacağımızı şaşırdık, öyle değil mi? İyi olanı bulmaya çalışıyoruz, almaya çalışıyoruz. Bu şekilde böyle bir yorum katmak istemiştim. Neyse. Evet. Gelelim ya. Ben şeyi çok seviyorum. Üstüne tanımıyorum. Özellikle kıvırcık saçlar için. Bunlar biraz ağırlık yapıyor. Şimdi ne diyeceğim diyeceksiniz. Konudan konuya atladığım için tabii. Bu kıvırcık saçta saçın kıvırcığını alıyor. Biraz daha aşağı çekiyor. Ama Avon'un, lütfen şuraya bir yere koyarım. Avon'un bir ürünü var. Yeşil olandı galiba. O kadar güzel. Ben ondan herhalde üniversite zamanında bir 5 tane falan bitirmişimdir. 5-6 tane bitirdiğimi hatırlıyorum. Niye almıyorum şimdi hiç bilmiyorum. İşte unuttuk gittik yani, bir şeyler bir şeyler oldu, almayı unuttuk. Konu ona geldi ama biraz ondan <laughs> bahsedeyim. O daha güzel diye. Elinize aldığınızda zaten direkt bir ferahlama elde. Size yemin ederim. Sürdükten sonra bir de çok bereketli bir üründü. Bir pompa sıktığınızda bayağı saçınızın her tarafını yetiyordu. Sanki böyle su bazlı bir yağ ama su bazlı bir yağ gibi. Saçı kesinlikle de ağırlaştırmıyordu. Onu kesinlikle öneriyorum yağ olarak. Avon'un ama her serisi değil. Onun farklı renkleri vardı hatırladığım kadarıyla. Bu yeşil olandı. Ben yine bulup şuraya bir yere koyayım, olur mu? Ben onu öneriyorum. Onu da <laughs> söyleyeyim yani. Ama şimdi gelelim Pantene'e. Bu da güzel bir ürün. Bu da gerçekten parlaklık veriyor ama üstüne çok fazla açacağım bir şey var mı bilmiyorum. Bunun da bu arada içinde çok fazla ürün yok.
Pantenol, parfüm, linalol, su, limon bir şey varmış, bir şey yağı varmış. Çok da yağ yok yani, aslında farklı farklı şeyler var. Ama çok fazla içinde madde yok. İçeriğinin çok fazla olması da bir ürün iyi olduğu anlamına gelmiyor. Bence tam tersi, çok fazla içine katkı maddesi girmiş gibi hissediyorum ben. Bu şahsen benim fikrim. Onu da geçiyorum. Biliyorsunuz klasik böyle uçlara falan uyguluyoruz. Cart curt. Bir arkadaşımda görmüştüm ve çok beğenmiştim. Purple Profesyonel diye geçiyor. Matte Paste diye. Saçlarda natürel şekillendirmeler için idealdir diyor. Her saç tipine uygundur. Saçı kendi parlaklığında şekillendirir. Bu ürün arkadaşlar o kadar iyi bir ürün ki saçına yediriyorsun, sonra tarağı vuruyorsun. Aynı matlıkta saçın asla yağlıymış gibi gözükmüyor. Saçın tamamen tertemiz gözüküyor. Hatta mat gözüküyor ama pırıl pırıl bir saç çıkarıyor ortaya. Jilet gibi bir saçınız oluyor. Özellikle bunu sık fırçayla yaparsanız mükemmel bir saç oluşturuyor. Asla parlatmıyor. Çünkü biliyorum bazılarınız şöyle düşünüyor. Evet saçım toplu olsun ama ben o ürünleri sürünce parlak gözüküyor, jöleli gözüküyor. Ben öyle bir şey istemiyorum diyenleriniz vardır. Başka bir ürün aramayın. Bir şekilde oradan buradan saç çıkmasını istemiyorsanız, yine jilet gibi olmasını istiyorsanız ve öyle kalsın istiyorsanız, sabitlesin de istiyorsanız bu üründen başka hiçbir ürün aramıyorsunuz. Bu ürün mükemmel bir ürün. Phonex'in, bak gülmeyin bana. <laughs> Kıvırcık saçlı, saçlarımı kıvırcık yaptığımdaki olaydan bahsediyorum. Phonex'in Brilliantini. Yani çok güzel. Provitamin B5 varmış. İsterse yalan atsın. Bunun gibi bir ürün var mı arkadaşlar? Biliyorsunuz değil mi bu ürünü? Bilmiyorum demeyin sakın. Dünyanın en güzel kuaförlerin vazgeçilmez ürünüdür bu. Saçlarınızı yumuşak, parlak ve doğal bir görünüm kazandırırken içerdiği provitaminlerle saçınızı besler ve korur diyor. Saçlarını avucunuzda yaydığınız bir miktar kuru ve nemli saçlarınıza uygulayın diyor. Sonra da şekil veriniz diyor. Saçı ağırlaştırır biraz. Evet. Şunun kokusunu bile biliyorsunuz ya. Çocukluğunuza ineceksiniz. Duştan sonra saçınızı kurutuyorsunuz. Biraz böyle sürüyorsunuz. Hatta dur süreyim biraz. Sürüyorsunuz böyle. İstediğiniz şekli veriyorsunuz. Hatta yağlandırır bu düz saçlara. Onu biliyorum. Yani yapısına tipinden belli direkt ben yağlandırıyorum diyen bir ürün. Ben bunu dediğim gibi hep kıvırcık saçta kullandım. Böyle elimde tutmam gerekiyor galiba. Yoksa olmuyormuş. Adettenmiş. Ve kıvırcık saç demişken Marc Anthony'nin True Professional kabarıklığı önlüyor. Saçı yumuşatıyor. Doğal Kabarıklığı önleyen kıvırcık saçlar elde etmenizi sağlıyor. Duştan sonra nemli saça uygulanan bir ürün bu. Bunu biliyorsunuzdur belki. Biraz pahalı bir ürün bu da. Biraz da dur. Var mı bunun içinde biraz? Yapısı da şöyle. Şimdi diğer ürünleri bilirsiniz ama bunlar biraz daha böyle seçerek alınabilen, araştırarak alınacak ürünler olduğu için. Saçımı uyguladığımda direkt yapışıyor. Onu hatırlıyorum. Direkt zıp böyle yapışıyor ve saçı direkt o şeyle, saçı bırakmamasıyla birlikte saçı kontrol altına gerçekten alan bir ürün bu. Geçen sene aldım. Bayağı da kullandım ben bunu. ML'ine bakalım. 177 ml. Neden <laughs> böyle bir ml onu hiç bilmiyorum. Ama güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Kıvırcık saçlıysanız buna bakın derim. Gelelim son ürünümüze. Bu arkadaşlar Bioplex'in. Aa, dur bir iki tane Bioplex'im varmış benim. Bir bu, bir bu. Ben iki tane bak ürün kullanıp hiç istemiyorsun. İşte farkında değilim. Işığım gitti, ışığım. Son iki ürünüm kaldı. Onları da anlatmak için yarın beklemem lazım. Ertesi gündeyiz. Hemen devam ediyorum. Bioplex'in protein, keratin ve kolajen ürünü. Balkonda kaldığı için biraz sulanmış bayağı. İçerisinde keratin var. Keratin sayesinde saç esneklik sağlar ve parlaklık verir. Saça derinlemesine nüfuz ederek saç tellerini yeniden yapılandırır. Uygulama şekli: şampuandan sonra saçınızı tamamen kurulayın, nemli bırakın. Ben böyle yapıyorum. Arındırıcı şampuanı kullandıktan sonra bunun bir de şampuanı var tabii ki. Bu keratin ürünü aslında saçı düzleştirmek ve saçı onarmak için kullanılan bir ürün. Saçımı yıkıyorum, yani yazdığı şeyi okumama bile gerek yok. Saçımızı yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra nemli saça bunu uyguluyoruz. Kesinlikle çıplak elle yapmayın çünkü çıplak elle yaptığınızda parmaklarınız çok fazla buruşuyor. Bu buruşma da hemen geçmiyor. Ne kadar yıkarsanız yıkayın hatta daha da buruşukluğa sebep oluyor. Ondan dolayı kesinlikle eldivenle yapmanızı öneriyorum. Saçınıza sürüyorsunuz nemli saça ve o şekilde yarım saat bekliyorsunuz. Aslında keratinle beraber saçınız aynı anda kurumuş oluyor ve biraz da katılaşıyor. Keratin saçı sabitliyor çünkü. Kurutma makinesiyle bir tur geçiyorsunuz, fön geçiyorsunuz. Fön geçtikten sonra ısıtıcıyla, düzleştiriciyle saçlarınızı bir güzel düzleştiriyorsunuz. Zaten ısıyla temas ettikten sonra o keratinin saçınızın sertliği kalmıyor. Tam tersi parlak düz bir saç elde etmiş oluyorsunuz ve tane tane ayrılıyor. Ne kadar iyi ısı uygularsanız aslında önce dediğimiz gibi fön, ondan sonra Düzleştirici yapıyorsunuz. Düzleştirici yaptıktan sonra günlük hayatınızda kullanabileceğiniz bir saç elde ediyorsunuz. Bu saçı da 2 gün kullanıyorum ben. 2 gün saçımı ıslatmadan o şekilde bırakıyorum ki daha da etkili olsun. Ondan sonra duşa girip çıktıktan sonra zaten farkı göreceksiniz. Parlaklık olacak. Fön çekmek istemiyorum, ısıtıcı kullanmak istemiyorum diyorsanız, sadece saçımı biraz daha parlaklık versin ama şeklini bozmayayım diyorsanız da yine nemliyken sürüyorsunuz. Nemliyken sürdükten sonra saçınızı bir saat kadar bekliyorsunuz. Ondan sonra yıkama aşamasına geçebilirsiniz. Ama dediğim gibi saçımı düzleştirmek istiyorum. Saçımın biraz daha kabarıklığını önlemek istiyorum. Saçımın elektriğinin azalmasını istiyorum diyorsanız da düzleştirici vuruyorsunuz. Ondan sonra 1-2 gün kullanıyorsunuz. Duşa girip çıktıktan sonra gerçekten de elektriksiz, parlak, kabarmayan saç elde ediyorsunuz. Evet, Super Grow Dax'ın bir ürünü. Bunu bilmeyeniniz var mı bilmiyorum.
Bu saç ve saç derisini beslemeye yardımcı oluyor. Günlük veya haftalık bakımda saçınızda fark edilir yumuşaklık, parlaklık ve nem ve canlılık kazandırıyormuş. Nem kaybını önlüyormuş, botanik yağlar içeriyormuş.
Ben bunu sosyal medyada öyle diyeyim ya, evet, patlamadan önce kullandığım ürün. Liseden beri kullandığım bir üründü aslında bu. <laughs> Yani üniversiteye geçtiğimde falan çıktıysa şov olur. Lisede değil zaten ya. Üniversitede kullandım. Üniversitede bunu keşfetmiştim ve gerçekten de saç diplerinize sürüyorsunuz. Tam bir yağ bu. Bu yağı sürdükten sonra asla bir yere çıkamazsınız. Boş vaktinizde yapmanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Saçınıza uyguluyorsunuz. Her yerine ben gerçekten bayağı özenerek yapardım. Bayağı dediğim gibi saçlarıma çok uğraşmışlığım var. Bu arada dün vitamin takviyesi yaptırdım saçlarıma. Gerçekten yumuşacık oldu. Onu da kuaförde yaptırdım. Kendim yapmadım. Ne yapıyordum biliyor musunuz? Bir gece bekletiyordum. Ben manyağım çünkü. Bayağı bayağı bir saat falan değil. Tüm böyle unla uyuyordum. Yastık batıyordu, ayrı konu. Kalkıyordum, duşumu alıyordum. Çok fazla uyguladığınızda veya gece benim gibi yatmak istiyorsanız bu ürünle, bu ürünü saçınıza sürdükten sonra ilk duşta kesinlikle çıkmıyor. İlk duşunuzda ne kadar çok saçınızı <laughs> kazırsanız kazıyın, ne kadar şampuanlarsanız şampuanlayın, ikinci yıkamada o saçlarınız eski havasına giriyor. Çünkü bu çok ağır bir yağ içerdiği için. Bir şey değil ama yağdan dolayı hala bir yapışıklık oluyor. Biraz ağırlık oluyor, onu hissedersiniz ama ikinci yıkamada saçlarınız normal haline gelmiş oluyor. Bir şeyler saçları derisini beslemeye yardımcı oluyor diyor. Günlük haftalık bakımlarda yumuşaklık ve parlaklık sağlıyor diyor. Ama asıl bunun patlama sebebi saçı uzatması. Saçı uzattığını iddia eden, daha doğrusu saçı uzattığını iddia eden bir ürün değil. İnsanlar bunu saç uzatıyor diye bir iddiaya çevirdiler. Öyle bir iddia ortaya attılar. Bunun sebebi de büyük ihtimalle saç derisini beslemeye yardımcı olur etiketini gördükleri için öyle bir durum ortaya çıktı ama ben uzattığına inanıyorum. Kokusu da çok tatlıydı bunun.
Böyle bir üründü. Bitirdim zaten. Yani ikinciyi bitirdim herhalde. Ki koca bir ürün. Nasıl ikinciyi bitirebilirim ya? Düşünün ne kadar sevmişim. Schwarzkopf'un bukle belirginleştirici saç köpüğü. Bunun numarası var mı? Yok. Her markanın var. Bir tane daha vardı. Bunun muydu? Ama havaalanında onu aldılar benden. Yani bu kaldı elimde. Bunları ben kullanmıyorum kıvırcık saçlarımda çok fazla. Nedenini soracaksınız. Her kıvırcık saçlının evinde saç köpüğü vardır. Bunda hemfikir miyiz? Hemfikiriz. Fakat benim saçlarımda saç köpüğü elektriklenmeye, tülermeye yol açıyor. Saçımı uyguladıktan sonra kuruyor. Kuruduktan sonraki aşaması benim için çok sıkıntı. Kurutma makinesiyle kurutuyorum haliyle. Yani öyle bıraksam belki evet bukleler çok belirgin bir şekilde olabilir. Belirli bir bukle var. Tamam, çok güzel. Ama atıyorum hemen şurada bir tane kurutma makinesinden dolayı burada bir tane tülerik kalmış. Burası bir bukle. Burada bir tane tülerik bir saç oluyor. Ben bu saçımı ne yapayım? Böyle bir karmaşa yaratabiliyor. Çünkü neden? Bazı kısımları sertleştiriyor. Bazı kısımlar sertleşmeyen kısımlarda da kurutma makinesiyle birlikte sertleşmeyen kısımlar uçuşmaya başlıyor. Saçta biraz böyle benim sinir olduğum bir karışıklık yaratıyor. <laughs> Aklıma konuşurken bir ürün daha geldi. Supergrow'dan bahsederken bu ürün geldi. <laughs> Bu ürün ne diyeceksiniz? Bu kapsülün içinde keratin, nikotin ve biyotin varmış. Kompleks diyor. Bu ürünü tabii ki de saç diplerinize uyguluyorsunuz. Şöyle bir göstereyim. Acılı bu. Yani ben bunu kullandım, biraz kafa derimi yaktı. Ama tam işe yarıyor mu? Hiçbir zaman bunu test edemedim. Neler var içerisinde? Acaba bozuldu mu bu? Hani bozulmuş da <laughs> olabilir, hiç emin değilim. Ya da bu acıdan dolayı da olabilir. Biraz böyle içerisinde parçacıklar var gibi hissettim.
Kırmızı acı biber özüyle zenginleştirilmiş, saç köklerine besin sağlıyor ve saç dökülmesini önlemeye yardımcı oluyor.
Dahası bu. Ben bunu ya Watsons'tan almıştım ya Rossmann'dan, Gratis'ten de almış olabilirim. Oradan bir yerden almıştım. Bence hala da satılıyordur.
Saçın direncini arttırırken aynı zamanda incelme, hacim kaybı ve kırgınlığı da önlemeyi hedefliyormuş.
Aynen saç dibinize sürüyorsunuz. 30-40 dakika bekliyorsunuz. Böyle biraz yanıyor cayır cayır falan filan. Ondan sonra yıkayıp çıkıyorsunuz. Etkisi var mıdır? Zarar vermez. Ama etkisi var mıdır bilinmez. Bu da öyle bir ürün. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ben yine böyle merakımdan böyle çıldırıp almışım. Çenemi tutamıyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmeyi, özellikle yorum yapmayı. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.